Gördün mü? Karanlık ve kasvetli bir kışın ardından hayat nasıl da yeniden doğuyor. Şurada defne ağacı yaprakları var. Yapraklarının kötü kokuları dağıttığını, gıdaların bozulmasını engellediğini biliyor muydun?
Annem de çiçekleri çok sever.
Öyle mi?
Hatta evde kocaman bir kış bahçemiz bile var. Ay!
Öyle mi? İyisin değil mi?
İyiyim. Aa! Bu çiçeği
Sakın dokunma ona. Çok özür dilerim. Korkuttum mu seni?
biraz
Güzelliği seni aldatmasın, yaprakları çok zehirlidir.
zehirli mi? Ne yapıyorsun sen? Bunlar ne böyle?
Hiçbir şeylerle uğraşıyorum işte. Kahvemi salonda alacağım ben.
Annem ne yapıyordu böyle havanla?
Vallahi bu sıralar bu baharat işlerine biraz merak saldı. Elinden havan düşmüyor.
Benim hemen eve gitmem lazım.
Ne oldu? Rengin de soldu senin.
Sen zehir deyince aklıma geldi. Kuzenim gelecekti bana, şimdi eve gitmezsem zehir eder bana bütün günü.
Tamam, gidelim o halde.
Geç. Geç şuradan.
Güzelim. Erken geldiniz.
Annem nerede? Onunla konuşmam lazım.
Aslında iyi oldu erken geldiniz. Ben de diyordum ki acaba bisiklete mi binsek? Tamam, ver çantanı, sen git, geliyorum ben.
Anne!
Dila. Dila.
Anne!
Bir şey mi oldu?
Annem babamı öldürdü Elif. Bu defa kanıtım da var. Çiçekle zehirledi. Annem!
Dila.
Mehveş! Annem nerede? Hemen buraya çağır onu.
Tamam, tamam getiririm ben, sen sakin ol, tamam.
Şimdi bu doğadaki bitkiler, çiçekler, ağaçlar belki solar, kırılır, kurur. Sonra toprağa dökülür. Ama toprak onlara yeniden can verir. Ya hadi gel biz de şimdi buna can verelim, tamam mı? Bak şimdi ne yapıyoruz? Açtık. Evet, işte bunu böyle ekeceğiz. Tamam mı? Toprak ne yapacak ona? Hayat verecek yeniden.
Niye bağırıp çağırıyorsun sen?
Babamı sen öldürdün. O çiçekle.
Ne çiçeği? Ne diyorsun?
O çiçek zehirliydi biliyorum ben.
Ya bu konuyu bir daha açmayacaksınız demedim mi?
Abi gözlerimle gördüm. Çiçeği havanda dövüyordu. Ben bilmiyordum tabii o zaman zehirli olduğunu. Mehveş biliyor. Sen de şahitsin söyle.
Saçma sapan şeyleri dinleme.
Bana bak bırak. Sen babamı öldürdün.
Bana bakın. İkiniz de sakin olun ya. Yeter.
İyi göreceğiz şimdi. Buradaydı. Yemin ederim buradaydı, gözlerimle gördüm. Yemin ederim buradaydı. Yemin ederim buradaydı çiçek. Ne yaptın çiçeği? Nereye sakladın?
Saçma sapan konuşma.
Mehveş şahit. Mehveş şahit havanda dövüyordu çiçekleri. Ya benim aklıma gelmişti babama böyle bir şey yapacağı. Aklıma gelmişti. Mehveş söylesene, gördüm desene.
Ne çiçeği? Neden bahsediyorsun?
Ben hangi çiçeği kastettiğini bilsem söyleyeceğim ama hatırlamıyorum ki.
Hepiniz bir durun ya. Lütfen. Ya babam şu halimizi görse zaten kahrından ölürdü adam. Durun artık, olur mu?
Sen onu evvela o ruh hastası kız kardeşine söyleyeceksin.
O çiçek bu evdeydi, yemin ederim. Mezarını açtıralım babamın.
Böyle bir şey asla olmayacak.
Çıldırdın herhalde iyice.
Abi ne olur otopsi yaptırırsak her şey anlaşılır lütfen.
Dila doktoru sen de duydun. Adam kalp krizi dedi ölüm sebebi için. Senin bu saçma sapan iddian yüzünden babamın mezarını açtırmayacağım ben.
Kararım bu.
Peki. Öyle olsun.
Terbiyesiz.
Ne diyorsun bir tanem? Bahsettiği gibi çiçek falan gördün mü sen?
Yani Ümran Hanım'ın bir sürü çiçeği var Fırat. Ama biz Güneş'le bir gün buraya gelmiştik. Bir tane çiçeği vardı. Ben dokunmak istediğimde çok büyük bir tepki vermişti. Ama genel olarak annen çiçeklerini çok sevdiği için şimdi ne desem emin olamıyorum.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.